Videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Cuma Hutbesi. Tarih sıfır dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Vehen birlik ve beraberliğimizi önündeki büyük engel. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz, S A S bir keresinde, sahabe-i kirama, açgözlü kimselerin yemeğe üşüşmeleri gibi, düşmanlarınızın üzerinize saldırmaları yakındır, buyurdu. Orada bulunan bir sahabi, sayıca az olduğumuz için mi düşmanlarımız üzerimize üşüşecekler, diye sordu. Allah Resulü, S A S, hayır, siz sayıca çok olacaksınız. Fakat selin önündeki çer, çöp gibi savrulacaksınız, dedi ve sözlerine şöyle devam etti: Allah, düşmanlarınızın kalbinden heybet ve azametinizi çıkartacak, sizin kalplerinize de vehni yerleştirecektir. Sahabi, ya Resulallah, vehen nedir, diye sorunca sevgili Peygamberimiz, dünyayı aşırı sevmek ve ölümü kötü görmektir, bir buyurdu. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz, S A S bu hadisleriyle bizlere şunları hatırlatmaktadır: Müslümanlar birlik ve beraberliği kuşandıkları zaman varlıklarını muhafaza ederler. Ümmet bilinciyle hareket ettiklerinde asil ve vakur duruşlarını devam ettirirler. Yürekleri toplu vurdukça izzetlerini korurlar. Fitne, fesat ve tefrikaya geçit vermediklerinde kardeşlik bağlarını güçlendirirler. Ancak Müslümanlar yaratılış gayelerini, ölümü, hesabı, cennet ve cehennemi unutup dünyaya aşırı meylederlerse güçlerini kaybeder, zillete düşerler. Kalplerine Allah ve Resulünün sevgisinden ziyade mal ve mülk, makam ve mevki, şan ve şöhret sevgisini yerleştirirlerse rüzgarın önündeki yapraklar gibi savrulurlar. Şahsi menfaatlerini, lüks ve konforlarını I L I kelimetullah'tan üstün tutarlarsa, bölünüp parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya kalırlar. Kıymetli Müslümanlar, bizler, zaman zaman dünya meşgalelerine dalıp, İslam'ın hayat veren ilkelerini göz ardı edebiliyoruz. Rabbimize, çevremize ve insanlara karşı sorumluluklarımızı ihmal edip tamamıyla dünyaya yönelebiliyoruz. Kulluğumuzu unutup insani ve ahlaki değerleri hayatımızdan uzaklaştırabiliyoruz. Halbuki Cenab-ı Hak, siz geçici dünya menfaatini istiyorsunuz, Allah ise ahireti kazanmanızı istiyor. İki ayetiyle bizleri uyarmakta, ebedi yurdumuzu ihmal etmeden yaşamamızı bizlere tavsiye etmektedir. Yüce dinimiz İslam'a göre dünya, ahiretle kıyaslandığı zaman geçici, boş ve eğlenceden ibarettir. Yoksa dünya ve nimetleri kötü, değersiz ve önemsiz değildir.
Kötü olan, insanı Allah'tan ve onun rızasından uzaklaştıran dünyevileşmedir. Unutmayalım ki, dünya, ahiretin tarlasıdır. Cennetin kazanılacağı yerdir. Kulluk imtihanımızı gerçekleştirdiğimiz, hangimizin daha güzel işler yapacağının tespit edildiği mekandır. Dinimizin bizlerden istediği ne dünya için ahireti ne de ahiret için dünyayı terk etmektir. Allah'ın rızası doğrultusunda her ikisi için de çalışmaktır. Bu hususta Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır: Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak. Dünyadan da nasibini unutma. üç. Değerli müminler, bugün, kin, öfke, kötülük ve zulüm yeryüzünü kuşatmış, insan hakları ve ahlaki değerler ayaklar altına alınmışsa bunun sebebi sadece zalimlerin güçlü olması değildir. Asıl sebep, Müslümanların çalışmayı tembelliğe kurban etmeleridir. İnançlarının gereği olan sorumluluklarını yerine getirmemeleridir. Vatanlarını ve değerlerini koruyabilmek için düşmanlarına karşı her alanda gerekli hazırlıkları yapmamalarıdır. İman, salih amel ve güzel ahlakla dünyalarını imar etmemeleridir. Oysaki Yüce Rabbimizin bu husustaki vaadi gayet açıktır. Allah, içinizden iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapan kimselere, kendilerinden öncekilere verdiği gibi onlara da yeryüzünde hakimiyet vereceğini, onlar için beğenip seçtiği İslam dinini yerleştirip yayılmasını sağlayacağını, hali hazırdaki korkularını güvenliğe çevireceğini vaat etmiştir. Dört gün, aşırı dünyevileşme, bireysellik ve bencillikten kurtulma, sınırsız arzu ve isteklerimizi dizginleme günüdür. Vakit, farklılıklarımızı zenginlik kabul edip, birliğe ve huzura giden yolda birlikte yürüme vaktidir. Zaman, müminlere karşı şefkat ve merhameti, kafirlere ve zalimlere karşı vakar ve izzeti kuşanma zamanıdır. Aziz Müslümanlar, hutbemin sonunda bir hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi beş yılı hac ön kayıt ve kayıt yenileme işlemleri başlamış olup on altı Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar devam edecektir. Hacca gitmek isteyen vatandaşlarımızın e-devlet sistemi üzerinden ön kayıtlarını bizzat yapmaları gerekmektedir. Bu yıl başkanlığımızca kayıt yenileme işlemi yapılmayacağından geçen yıllardan kaydı bulunan vatandaşlarımızın da yine e-devlet sistemi üzerinden kayıtlarını güncellemeleri gerekmektedir. Konuyla ilgili il ve ilçe müftülüklerimizden bilgi alabilirsiniz. Alıntı Diyanet. Kanalımız.